Knight Hasan.
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Ah abi, en sonunda, en sonunda, en sonunda WoW mu oynuyorsun abi? Abi World of Warcraft videolarına bayılıyorum abi. Abi ne olursun neden e-mailini sakladın abi? Neden hakkında kısmında kaldırdın abi? Yoksa attığımız e-mailler sana zoruna mı gitti <laughs> abi? Hayır abi, olamaz abi. Penisimi durduramıyorum. Vajinamı durduramıyorum. Oh dostlar, nasılsınız ha? Nasılsınız? Oh, heyecanlı mısınız ha? Oh cennet vatanım. Oh my god, that's the fucking shit. That's the fucking shit. Arkadaşlar bugün Blackwing Lairs'a gidiyoruz. Biz aslında ben yani raidlere giriyorum genelde. Yani çok fazla WoW'da zaman harcamıyorum. Raidlerimi yapıyorum. Bir de Etimesgut'la raidler yapıyorum. Diğer karakterlerimi ben diğer videoda aslında bir karakterimizi buraya transfer edebiliyoruz, beleş diyebiliyordum. Yorumlarda bir dostumuz beni aydınlattı. Aslında tüm karakterlerimizi transferini free yapmışlar. Bunu söylediği için de çok teşekkür ediyorum. Çünkü diğer serverımdaki tüm karakterleri bu server'a getirebildim. Yani Living Flame'e getirebildim. Şimdi ise geçen hafta biz BVL'yi yaptık ve 5-6 kere wipe yedik. Ya da 5-6 değil, daha fazla da olabilir. Çünkü biz yani bizim guild'deki insanlar genelde akşamları raid yapıyoruz. Bu benim için de daha iyi. Çünkü genelde Avrupa saatlerinde giriyoruz. Zaten Avrupa server abi, sen ne demek istiyorsun? Biz geçen hafta 4 tane boss'u kestik. Yani çok wipe yedik ama işte yani hem tankların hem de bizim mekanikleri öğrenmemiz açısından. Çünkü yenilikler var. İşte boss'ları nasıl keseceğini guild'de daha ilk kez BVL yapan insanlar var. Bu yüzden guild'le beraber şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani 4 boss'u kestikten sonra bugün bakalım kaç boss'u kesebileceğiz. Onu test edeceğiz. Şu anda serverda cidden server çok kalabalık. Herkes raidlerini yapıyorlar. ZG Zul grup da geldi. İşte Zul gruplar, BVL'ler, herkes tier 2'yi kapmaya çalışıyor. Ben bir tane <laughs> bir parça bile daha alamadım yani herhangi ama heyecanlı, keyifli.
O yüzden de keyif alarak oynamaya devam ediyorum. Raidlerimi yapıyorum. Onun yanı sıra başka oyunlarda vakit harcıyorum. Bir iki tane FRP ile ilgili işte kendi tasarladığım bir tane platform oyunu ile ilgili uğraşlarım var. Onları halletmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani ben aslında her hafta bir tane video atmayı deneyeceğim işte. Yani ben kafama göre video atıyorum. Ama bundan sonra böyle birer haftalık birer tane video çekip atmayı düşünüyorum. Ya da bazı haftalar iki de olur. Yani kafama göre video çekip atıyorum genelde. Ama bir arkadaşım bana bazen çok uzatıyorsun falan dedi. İşte 10 gün, 15 gün falan oluyor dedi. Bu algoritmada seni geriye iter falan diye benimle konuştu. Ama benim böyle bir şey amacım yok. Arkadaşlar inanılmaz bir kanal olacağız. İnanılmaz büyüyeceğiz. Ve bir aile olacağız. Böyle sebeplerim olmadığı için. <laughs> Evet, bak şuna bak, o kadar kalabalık ki küreye dokunamıyorum. Blackwing Lair'a girmek için arkadaşlar öncelikle bir tane quest vardı, onu yapıyorsun. Sonra gelip bu küreye dokununca sizi Blackwing Lair'a ışınlıyor. Ben de şu anda ona dokundum ve ışınlandım en sonunda. Ben ilk raid günü de kayıt alacaktım ama arkadaşlar çok fazla guild içi muhabbet sohbet dönüyor. Yani ben konuşamıyorum o sıralar. Çünkü Discord'da guild ekibimi dinlemem gerekiyor. Çünkü bir hata yaparsak arkadaşlar zaman çok ya herkesin zamanından çalmış oluyoruz. O yüzden de dikkatli oynamaya çalışıyoruz. Bir de yani ben kendi görüşüme göre yani bizim guildimizde acemilik de var. Biz yeni yeni şeyleri öğreniyoruz, raidleri. Ama seviyorum yani guildimi seviyorum. O yüzden de burada vakit geçirip onlarla beraber boss kesmek, boss rushlamak hoşuma gidiyor. Ah abi neler diyorsun? Neler diyorsun abi? Ah penisimi kontrol edemiyorum abi. Abi kontrol edemiyorum. Abi gündemden uzaklaştın mı? Uzaklaştın mı? Artık arkadaşlar gündemden uzaklaşmak mümkün mü? Ama merak etmeyin. Yani öyle bir tarz konuşmaya da bir şey.
Allowed To be fair, it doesn't take much, mate.
Zaten millet yeterince tepkisini ya da konuşmasını yapıyor.
That's rough though.
Ama benim demek istediğim başka şeyler var. Arkadaşlar bunlar teröristlerin, FETÖ'cülerin, dış güçlerinin bize yaptığı bir oyundur arkadaşlar.
Sorry, I just play Tolkien and you can handle it.
Çünkü bu vatan, bu cennet burası, anladınız mı?
Probably not. I could do
All you got to do is press.
Burası cennet.
PvP.
All you got to do is press shield radio and press shield and then like.
Lütfen bu karalamalara kulak vermeyin.
That's
Umudunuzu yitirmeyin. Çünkü cennettesiniz arkadaşlar.
What about the blue budget?
Bunu asla unutmayın, tamam mı?
Yeah.
Sadece demek
What about the Warrior?
Try to play Boomkin, man.
istediklerim bu kadar arkadaşlar.
It's like playing piano.
Anladınız mı? Oo!
Playing Boomkin, yeah, plus Stormcaller operating dark.
Oo! O da Allah'ım.
Was like the most shit thing.
Abi bir tane patlamalık bir goblin olduk.
<laughs> Yeah, I kinda agree.
Goblin.
Not a very good
Ya ben şeyi seviyorum. Bu etek tarzı şey hoşuma gitmiyor.
And yet you can't stop yourself from pressing.
Böyle içinden ayaklar falan çıkınca gözüme güzel gelmiyor. Eteksiz herhangi bir goblin olur. Bak mesela Bones'un goblin'i ne kadar güzel koşuyor ha.
First time I actually healer on priest PvP. PvP healer I've been
Arkadaşlar geçen hafta bu ya raid çok uzun sürdü. Biz kaç kere wipe yediğimizi ben hatırlamıyorum.
nothing else.
Umarım bugün de sıkıntısız hallederiz diyeceğim ama ilk kez bu bossları deniyoruz.
Just trying. I want to see
I don't have. I think I have one healing priest.
Yani bunları kesmeyi daha yeni deniyoruz. Çünkü
And that's about it.
Off spec spec before.
WoW SOD'da yeni mekanikler de eklediler bunlara. WoW Classic'teki gibi değiller. Daha böyle atraksiyonlu.
Well, I try to do Molten Core now.
O yüzden denemeden bilemeyeceğiz arkadaşlar. Biz de guild olarak elimizden geleni yapıyoruz.
Friday was signed up or something. Only 4 signed up, so we didn't get
Bu bir şeyden bir üzgünlük var.
I don't know who
Bizim guild'de biz 3 raid'lere katılan 3 rogue var.
me,
Bir Katz var. Bir ben varım. Bir de Jiek vardı.
Shere Khan as well.
Jiek oyunu bıraktı. Çok fazla vakit harcadığı için. Jiek bu arada bizim guild'deki en iyi rogue, yani yıllarını vermiş.
Fair.
Yeah,
Hatta ondan da alışveriş, yani bize fikir de veriyordu. Ben ona diyordum abi ilk başta hangi skill atayım, nasıl yapayım falan diye.
Detox says the warrior.
Hocalık da yapıyordu. Gerçekten çok güzel bir insan.
Warrior like 10 minutes to get here.
Şimdi ise iki tane ejderha boss'umuz var.
Try without or wait.
En son burada kalmıştık diye hatırlıyorum ben. Abi ne olursunuz ölmeyelim ya.
Do we still need the divine core here?
Ölmeyelim. BVL cidden hem çok zor hem de heyecanlı oluyor insan.
Oh yeah.
Boss fight'larda.
It wasn't either of our warriors who are not here right now.
Şimdi bize taktik maktik de verecekler. Ama arkadaşlar ben şimdi buradan söylüyorum. Ölmeyeceğiz, anladın mı?
No one DPS, please.
İlk denemede keseceğiz bunu.
No one DPS.
İlk deneme. Hadi ya. Abi dur bir keyim ya. Abi gene kesebilir miyiz? Abi çok fazla ölü var ya.
Any shamanistics, please use them.
Hay sikeyim ya. Ulan ilk denemede kesecektik ya. Aha, agro da gitti. Hayır ya, öleceğiz ya. Wipe yiyeceğiz. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Abi şunu ilk denemede kesseydik ya.
4 stacks 11. 4 stacks here.
Neyse ilk elin günahı ol. Hadi ya. Abi gene agrok.
Take him, take him, take him, take him.
Of. Hayır ya. Canını da bayağı indirdik.
Taunt, taunt.
Ne olursun Eberok.
White
Ay Ebenorok. Ebenarok. Abanorok. Artık ne siksen. Abi yok, wipe yedik, yedik, wipe yedik. Artık yapabilecek bir şey yok. Artık yapabileceğimiz bir şey yok. Yani tankların sürekli swipe, yani üzerimizdeki şeylerin kaldırmak için tankların ejderhaları sürekli değiş tokuş yapması gerekiyor.
5 stacks.
Bunu yaparken de biz arada paket olur ya, bir türlü onu denk getiremedik.
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. That's the fucking shit. That's the fucking shit bro. 8. olmuşuz ha. Ulan DPS de yapamıyoruz ki. Çünkü ya aslında kesmek kolay. Sadece taktiği anlaşılmıyor ya.
I think
He resisted dot.
Ya resistler mezistler oluyor. Allah kahretmesin ya. Yattık yattık. Yattık. That's the fucking shit.
Oh yeah.
Abi ufak bir ara verdik. Şimdi tekrardan bir deneme yapacağız.
Give tanks time to
Bu sefer takımlara ayrıldık arkadaşlar. İki ekip olacağız. Ortada tanklar ejderhaları değiş tokuş yapacak. Yani bizdeki tank karşıdaki ejderhanın agrosunu alacak. Karşıdaki tanksa bizim elimizdeki ejderhanın agrosunu alıp ölmememizi sağlayacaklar. Zaten taktik böyleymiş ama biz yani ilk başta acemi oyuncular olduğumuz için, ilk denememiz olduğu için yattık yani. Yattık ama bu sefer başaracak mıyız abi?
Use that.
Başaracak mısın abi artık?
Start to get ready, tanks.
Artık başaracak mısın?
Everybody else?
Abi yani bunları kesmemiz lazım artık ya. Bayağı uzun sürüyor.
Okay. You should have 3 stacks, 10 seconds.
Ama elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Start moving the bones to the middle. Now bones. And you know the middle.
Aha tamam, şimdi değiş tokuş yapacaklar. Ortaya götürüyor bakın gördüğünüz gibi.
Got each other's dragons. Got each other's dragons.
Diğer ejderhayı bize çekecek. Buraya getirecek.
It's fine. It's good, right?
Biz bunu
It's good.
I'm dead, I'm dead, I'm dead, I'm dead.
dalacağız. Bunun canını indireceğiz. Onlar onun canını indirecek. Böyle böyle keseceğiz.
Right side.
Yeah.
Çünkü üzerimize dot bırakıyorlar ve bunlar bizim ölmemize, yani stack arttıkça bize damage vuruyorlar ve ölmemize sebep oluyorlar.
Thank you, thank you. Pick up.
Bunları durdurmaya çalışacağız. Shadow Flame atıyor. Ama Onyxia'nın
Please.
pelerini var bizde. Bu Shadow Flame'e engel oluyor. Ölmemizi engelliyor.
Shot, run shot. Wait, wait.
Çok güzel bir pelerindir. Benim WoW Classic'te en sevdiğim pelerin Onyxia Scale Cloak olabilir.
Swap, right?
Wait.
Bakalım bu sefer iyi gidiyoruz şu an.
Now, bonds, bonds, now.
Swap, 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 swap.
Hadi değiştirin ortada. Bir sıkıntı, resist mezist taunt'ta bir şey olmasın.
Bit of time. Okay. Yep. Swap.
Değiştirdiler evet.
Move away.
Heal you now.
Aha tamam. Abi iyi gidiyoruz. Şu anda iyi gidiyoruz. Allah'ım Rabbim. Rabbim ne olursun, ne olursun. Allah'ım.
All of them.
Cennet vatanımda zaten hiçbir şey düzgün gitmiyor Rabbim. Bari bu el bunları keselim ya. Allah'ım ölüyorum 173. Abi pot iç.
Don't heal me, just heal bones.
Oh elim ayağım birbirine girdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bazı insanlar bana abi işte addon, ya ben add-on falan kullanmayı da çok sevmiyorum. Çok fazla arayüzde UI olunca ben sıkılıyorum.
Okay.
Three stacks, swap.
4 stacks, guys, come on.
Aha.
Yeah, swap now, Bones.
Şimdi tekrardan ortada değiştirecekler. Ben daha demin Wing saldırısıyla beni itti.
I'm dead. I'm dead. I'm dead.
Yeah, Bones dead.
I'm dead.
Hayır, öldü.
The emergency.
Hayır, Bones. Hayır abi ya, olamaz. Hayır abi, yattık mı gene? Allah kahretmesin. Abi tank öldü.
Died on attacks.
On what?
Oh, this is the fucking shit.
Swap, right?
Yeah.
Shadow Flame them.
Oh. Abi öldük.
Yeah, that's the risky. That's why I was tank cooldown.
Oh.
Because when you swap, taunt, taunt, taunt.
Abi tanklar burada asıl mesele. Yani ortada o değiştirirken taunt'la ikisinin değiştirme, yani değiştirebilmeleri gerekiyor. Ya güzel de gidiyorduk ya.
I took
Allah kahretmesin ya.
Oh.
Yeah.
Resist oldu galiba taunt ya da bir şey oldu yani agroyu tutamadı.
Look, yeah.
Tutamadığı için de ejderha tankı tek attı galiba.
Definitely looks better.
No, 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 no. This is perfect tactic. It's really easy to do this tactic.
Bak bu taktik biraz daha güzel.
Doing
Ben de bunu sevdim arkadaşlar ama abi ölmekten bıktım artık.
Shadow.
Ölmeyelim ne olursunuz ha. Ne olursunuz Rabbim, Rabbim.
Yeah. I don't know if it's because I went near to Bones to pick him up and then that made me
Oh, thank God. God please. Please kill the dragon.
And have
Arkadaşlar elimizdeki her şeyi kullanıp dalıyoruz. World buff'larımızı hepsini açıyoruz. Ya kestik ya kesemedik. Şu anda şeydeyiz yani.
Point.
Bu denemede kesemezsek raid'i burada bırakıyoruz.
We've got like 3 stars.
Really?
Çünkü bayağı zaman aldı bizim için. Çünkü her öldüğümüzde buraya geliyoruz.
Have
Herkes tekrardan buff basıyor.
I Joy been buffing
Oh,
Yani cidden klasiğin zorluğu bu
Gargoyle.
sorry, Jolie, mate.
arkadaşlar.
It's me, them candles.
Yani mesela şeyde büyük olasılıkla retail'da şeyler, mitikler falan, heroic'ler, bunlar zor dungeon'lar olabilir.
Nah, I'll tell you what. After this, I'll go.
I'm gonna switch
Ama burada daha fazla vakit alıyor. Yani WoW Classic kadar vakit aldığını düşünmüyorum retail'da.
for mana regen.
Ama elimizden gelenin son tüm silahlarımızı kullanıyoruz arkadaşlar.
Okay.
Tüm buff'larımızı açtık. Tüm artık yani dalacağız.
We've got 10 minutes left last.
Ya kestik ya kesemedik.
Once everyone's ready, please ready.
Ama umarım keseriz. Ready check de yapılıyor artık.
All right, all right, all right. Let's go, let's go. Let's make this
Do your things.
Hadi be, hadi be.
Ready up.
Abi ne olursun.
BB on full 10.
Yıkılmayalım bu sefer.
Alright, BB on full 10. Let's get flanks
Yıkılmayalım dostum.
Do it.
time to aggro, but let's get in there fast and not hang around too much, yeah?
Oh, şu anda Discord'da da yani son denememiz olduğunu söylüyorlar ve tanklara çok fazla direktif veriyorlar.
5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1.
Tanks aggro.
Çünkü her şey tanklara bağlı burada. Ah abi muhabbete ne oldu arkadaşlar? Muhabbet edebilir miyiz Blackwing'de? Kaç kere yattık biz burada ya. Şu iki boss'u, şu lanet iki boss'u bir kesemedik.
W.
Allah belalarını vermesin. Bir de bundan sonraki boss'ta ne yapacağız? Allah bilir o nasıl bir deccal.
Ya böyle bu yani raidler çok hoşuma gidiyor. Raid tasarıcı. Zaten ben WoW, World of Warcraft'ta en sevdiğim olay dungeon ve raid sistemi.
Please save it.
Çünkü oyunu daha da eğlenceli kılıyorlar. Tabii ki hikayesine hiçbir şey demiyorum. Çünkü hikayeyi de seviyorum.
Three stacks should be coming any second now.
Aha, geliyoruz. Şimdi birazdan ejderhaları değiştirecekler arkadaşlar.
Now
Swap yapacaklar ki şu üzerimizdeki dotlar birikmesin. Evet, gidiyor.
Everybody else, move out.
Evet, hepimiz move out.
Get the
Geri geri. Okey, tam değiştirdiler arkadaşlar.
Too close, got boost.
Şimdi biz DPS'imizi yapalım.
Use personals.
Lanet olsun oğlum.
Turn them away, turn them away.
Gerçekten çok pis damage yiyoruz. Bunları yemememiz lazım. Bazen yanlışlık yapıyorum arkadaşlar. Yani combo pointlerimde Rupture mı atsam, Slice of Dice atıp speed'imi mi arttırsam, yoksa Envenom vurup damage'a mı yüklensem kafam karışıyor. Ya çünkü dikkat etmeye çalışıyorum oyuna.
Stack.
Three stacks. It's gonna be
Çünkü dikkat etmemiz gerekiyor ha. Ha, cennet vatanımı işte böyle teröristlerden, FETÖ'cülerden de böyle koruyoruz arkadaşlar.
Let's do it.
Abi ne olursun, vatanımda zaten Allah belasını veriyor.
Everybody else, two healers. Keep space. Space.
Bari burada mutlu olalım be. World of Warcraft evreninde mutlu olalım be. Rabbim. Abi değiştirin. Arkadaşlar orada bir sıkıntı oluyor.
Everybody else stay. Stay on your position.
Oh. Allah'ım. Allah'a şükürler olsun. Rabbim. Thank you God.
Give him time. Give him time.
Thank you.
Keep them apart.
Abi dur, halen bir çekemediler.
Turn apart.
Tedirginiz. Yani bu son deneme ya.
Two stack shadow, 5.
Ve iyi gidiyoruz şu an. Allah'ıma bin şükürler olsun. Abi inanamıyorum. Oh.
Go even further.
Oh, that's the fucking shit.
We need to
That's the fucking shit.
Need to wait 10 seconds.
That's the fucking shit.
Flame.
Oh.
Flame.
Oh, ardı arkası geçirmiyor.
2 seconds.
Oh, damage'lara bak.
2 seconds. You can swap. You can swap. You can swap.
You need to push it a little bit farther away. More away, more away.
Swap now, swap now,
Swap now.
Aha.
swap now.
Move out, everybody else.
Abi ne olursun.
It's a kill, it's a kill.
Başarıyoruz lan.
Yeah.
Başarıyoruz.
The kill, boys.
Abi ölecek.
Chill, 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 chill.
Ölecek. Abi ne olursun bir şey ol. Öldü lan. Aha biri, diğeri kaldı. Bu da gider lan.
Go, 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 Shot, one
Bu da gider.
Pump, pump, pump.
shot, one shot.
Oh my god.
Yes, guys, come on!
Oh my god, that's the fucking shit.
Look at that.
Wow.
Go!
Wow. Wow.
Does anyone have a boon for me?
Wow. Abi inanamıyorum.
Wait, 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 the patrol spawn.
It is nice to have world buffs.
İnanamıyorum. Oh, herkes mutlu.
Nice to have world buffs.
Herkes mutlu. Herkes şu anda, herkes itemlara bakıyor.
What the fuck? This is fucking gone now.
Oh my god, that's the fucking shit.
This loot is perfect for us.
O güzel bir, aha.
Got,
Şey, Paladin ve Hunter'ların helmet'ı düştü tier 2.
Oh,
Worst fucking loot I've seen.
Evet, zarlar atılıyor ve zarlar atılıyor.
help me, guys, help me, help me, help me.
Allah kahretmesin. DPS metrede kaçta?
Can I use
Light.
Are you doing it?
Oğlum Katz gene güzel yapıyor ha. Biz gene biraz düşük yaptık da arkadaşlar. Bu arada buradaki elemanların hepsi gear olarak yani bayağı iyi. Ve bayağı sağlamlar yani damage olayında. Benim öyle damage şeyinde burada girecek halim yok.
For everybody, right?
Çünkü benim trinket'im, neck'im falan çok kötü arkadaşlar. Yani inanılmaz kötü. Şu anda neye rol atıyorlar lan bunlar?
Because
Anlamadım.
One person talk at a time, please.
Aa! Şey, Rogue'un tier 2 kafalığı da düşmüş.
The loot's being rolled.
Abi neler oluyor? Zarlar atılıyor. Ganimetler alınıyor. Oh my god. Oh my god, that's the fucking shit. En azından sistemi anladık arkadaşlar, bu fight sistemini. O yüzden de yapabileceğimiz yani diğer Blackwing Lair'a girdiğimizde burayı daha rahat geçeceğiz artık. Çünkü artık çözdük yani, en azından ne yapacağımızı, ne edeceğimizi biliyoruz. Yani işte böyle arkadaş, raid olayı bu tarz. Yani böyle keyif alıyorsun. Yani bu zorlukları, bu mekanikleri çözerek ilerlemesi çok keyifli. Yani gerçekten bayağı bir uzun sürdü bu boss'u kesmemiz. <laughs> Ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Aha. Güzel bir tane gun düştü. Ama benim ihtiyacım yok yani. Bendeki o şekle bak. O Deccal yok edici. Deccal. Oha. Güzelmiş, tipi güzel ama. Ya bendeki bow daha Zul'Gurub'tan düşmüştü. Ya benim işine yarayan birisi alsın diye rol atmıyorum. Tank Weapon.
I should have done it too. Fair enough. Okay.
Tank Weapon, congratulations.
Remember, you may need the weapon for some mechanics.
Contrast.
Okay.
Congrats.
Chill, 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 chill. Okay,
Abi artık şu tier 2 helmet'a rol atalım. Abi ne olursun. Abi 99 attı ya. Pudiket 99 attı. Abi 100 atıp al. Lan 32 ne? Allah seni kahretmesin. Attığım zara tüküreyim. Adam 99 attı ya. 99. Ah be. 80 alamam arkadaşlar. 80 alamam.
Congrats, you're on a +1 for
Oh. Neyse, Guild'den dostumuza gitti, anladınız mı? Dostumuza.
Please be loud with it.
Dostumuza gitti. Bir tane de finger var. Ona da zar sallayacağım. Bakalım o gelecek mi? Umarım onda da düşük atmam ya.
As Detox rightly clarified, that was
Umarım onda da düşük atmam ya. Ne olursun.
So it kind of reset.
Yani o item'da bari düşük atmayalım.
Future same IDs.
Congrats.
Bunca saat oturduk.
The
<laughs> Alnımızın teriyle mücadelemizi verdik.
Lager. I say lager. Okay, I'll say that then.
Ve geldi mi?
All future raid IDs, the same ID will have the same amount regardless if it's one night or two nights.
Evet arkadaşlar, geldi Finger. Skoru da 44. Ya bendekilerden daha iyi. Biz de sallayacağız rolümüzü.
Yeah, but
39 mu? Dur bir dakika. 47 60 oğlum. Byte 47 60.
Easy comes.
Zaten yüksek 60.
Okay, so
39 85 60 kats ya.
Yes, yes. And they are really easy.
Adam, adam, adam. Bu adam benim babam.
okay, let's go, let's go, let's go, let's go.
Hayır. Ya abi agroyu tutamıyoruz. Agro tutulmuyor.
So I told you, Jordan, it's not that easy.
Hayır. Aha, agro bana mı geldi? Allah kahretmesin seni. Küçük.
But this was doable, but
Ah. Abi ikinci deneme yattık.
like it's the same as the last boss.
Abi biz bunu kesemeyeceğiz galiba ya.
Size.
Bir de yorgunuz bayağı. Yani diğer boss'ta 1 saat, 1,5 saat harcadık galiba.
Yes.
Ya da 2 saat mi artık?
Pressing the parses.
Good job on.
Zamanı ben bile tutmadım.
Now we're gonna stop now, Detox, man. People have to go.
Abi ne kadar zormuşsun ya.
Yeah.
Diablo, it wasn't about DPS, like it was about nobody LS.
Ya pek muhabbet edemedim arkadaşlar ama biliyorsunuz yani benim nasıl bir insan oldum.
Well,
Ben cennet vatanını seven,
Yeah,
to be honest.
vergisini ödeyen bir insanım ha.
that's good progress. Good progress. Do good, good.
Gündemde bizi karalamaya çalışan dış güçlere kanmayın arkadaşlar, anladınız mı?
Hopefully Wednesday will blitz through the first part.
Bu mal, bu ülke
More
Can you make to please?
cennet, cennet, anladınız mı arkadaşlar?
Yeah.
Aa şey diyorsanız abi cennet buysa ben cehennem, o sizin vereceğiniz karar arkadaşlar.
Guys, join part so I have a guild or not. But if you're interested,
O sizin vereceğiniz karar.
team.
O sizin vereceğiniz karar.
So who were the parts actually?
Ya buraya kadar hepimiz dağılıyoruz galiba.
Feast, or is he in the guild?
Ya çünkü bayağı uzun sürdü.
Mulan.
It was own life.
Şuna bak be. Ulan bir tane item gelmedi ama. Bu biz 4, 5, 6 tane boss kestik ve bir tane item gelmedi bana.
You spelled me again wrong. I'm sorry, now I can't come.
What do you mean, bro?
Ben tier 2'lerden bir parça toplarım diye düşünüyordum ama
Camera. This guy's a British man.
Yeah.
şans yokmuş. Ama tabii guild'imdeki insanlara itemların gitmesi de herhangi bir sıkıntı yok.
Yeah.
Ya ben zaten item adamı değilim de.
Would you
Şeklini seviyorum. Tier 2 benim en sevdiğim zırh seti.
I'm sorry.
Oyunda, retail'da da öyle.
I'm sorry. I'm already in another guild, and
No worries.
Ve herkes artık finish'i yapıyor arkadaşlar.
No worries.
Başka bir World of Warcraft videosu demeyeyim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Günde 2 defa yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Yeah.
Amına koyayım orospusu. Çar kaşıyorum oğlum. Siktir amını sikerim sen. Amına koyayım orospusu. Fahişe. Çapa cheesecake mi? Bana bir tane San Sebastian cheesecake gönderebilir misiniz? Üstünde çikolata olsun. Tamam, teşekkür ediyorum beyefendi. İyi günler diliyorum.